Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Zoom'da öğrenci olarak ekrana nasıl yazı yazabiliriz bunu anlatacağım. Bazen öğretmenimiz haritada veya bir işlem yapmamızı isteyebilir. Eğer öğretmeniniz ayarı açtıktan sonra kalemi kullanmanızı istiyorsa ekranınızda sol tarafta kalem işareti çıkacaktır. Şu an telefondan anlatıyorum. Burada kaleme tıklıyorsunuz. Ve buradan pen yazıyor arkadaşlar. Bakın burada pen yazıyor. Kaleme tıklıyoruz. Ve buradaki kaleme bir kere tıkladık. Buradan kalemin rengini color'dan arkadaşlar ve kalınlığını buradan değiştirebilirsiniz. Ve bu şekilde ekrana yazı yazabilirsiniz. Eğer silmek isterseniz burada silgi var. Silgiye tıklıyoruz ve bu şekilde bunları silebiliyorsunuz. Ekranı kaydetmek istiyorsanız burada da Save'e tıklayıp ekran görüntüsü alabilirsiniz. Kalemi kapatmak istiyorsanız buradan tekrardan kaleme tıklıyorsunuz. Eğer öğretmeniniz bu ayarı size açmamışsa hiçbir şekilde kalemi kullanamazsınız.
Evet, şimdi de bilgisayardan kalemi nasıl kullanabiliriz buna bakalım. Eğer öğretmenimiz izini açmışsa mouse'u ekranda tıkladığınız zaman ya da oynattığınız zaman yukarıda View Options diye bir yazı çıkıyor. Yani seçenekleri göster diyor. Buraya bir kere tıklıyoruz. Ve burada Annotate'e yani kaleme bir kere tıklıyoruz. Kaleme tıkladığınız zaman kalem aktif hale gelir. Buradan rengi değiştirebilirsiniz, kalemin rengini. Yine renge tıklayıp kalemin kalınlığını buradan değiştirebilirsiniz. Bakın şimdi kırmızı rengini kullandık. Silmek isterseniz de burada Eraser'ı seçip bu şekilde silebilirsiniz. Eğer ekrana bir çizim veya bir şekil eklemek isterseniz buradan bu şekilde bir şekilde ekleyebilirsiniz. Ya da böyle bir çizgi de çizebiliyorsunuz. Veya böyle bir ok işareti de ekleyebilirsiniz. Bunun dışında buraya tıkladığınızda arrow yazan yere bu şekilde de mouse'unuzda bir yeri göstermek isterseniz ekranda bu şekilde bunu kullanabilirsiniz. Tekrardan silmek isterseniz Clear'e tıklayıp hepsini silebilirsiniz. Buraya tıkladığınızda ise ekrana bir yazı yazabilirsiniz. Buraya mesela Türkiye yazalım. Bu şekilde yazı yazabilirsiniz. Yine silmek isterseniz Erase'e tıklayıp bunu bu şekilde silebilirsiniz veya Clear'dan silebilirsiniz. Ayrıca ekranın görüntüsünü almak istiyorsanız burada Save'e tıkladığınızda ekran görüntüsünü almış olursunuz. Burada Show in Folder derseniz e, fotoğrafı görebilirsiniz. Kalemi kapatmak için buradaki çarpı işaretine tıklıyoruz ve kalem kapanıyor. Tekrardan kalem almak isterseniz buradan Annotate seçip kalemi kullanabilirsiniz. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Eğer sorularınız olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.